Üzere şimdi Cumhurbaşkanı Vekilimiz Sayın Fuat Oktay'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim efendim.
De beyhude bir çaba içerisinde. Muhalefetin tamamı, üçü, beşi, altısı her gün başka bir senaryoyla bir başka tiyatroyu gündem sahnesinde sergilemektedir. Artık bu senaryoları yuvarlak masa etrafındaki topladıkları usuli toplantılarda mı yazıyorlar, yoksa gizli ortaklarından mı sipariş ediyorlar, rüyalarında mı görüyorlar bilemeyiz. Ama şunu biliyoruz ki milletimiz bu oyunlara gelmez. İşte Enerji Bakanlığımızın açıklaması. Muhalefet Partisi liderinin bir evi ziyaret edip elektriği kesik diye lanse ettiği vatandaşın aslında elektriğinin kesik olmadığının ortaya çıkmasıdır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ısrarla teröristlere maaş bağladığını reddediyor. Şehitlerimizin yakınlarıyla birlikteyiz diyor. Gördünüz, P K K'nın dağ kadrosundan eli kanlı teröristi getirip belediyede işe sokacaklar ve sokuyorlar. Muhalefetin kendi söylediği yalanına inanan patolojik hali Cumhurbaşkanımızın dediği gibi mitomani hastalıklarının gittikçe nüksettiğini gösteriyor. Şifayı mübarek Ramazan vesilesiyle doğrulukta bulmalarını diliyorum. Yüzyıllardır ticarette güvenin, sosyal hayatta eminliğin ve dik duruşun simgesi olmuş Gaziantep'ten kendilerine çağrıda bulunuyor. Artık sahtelikten kurtulup milletin gerçeklerine bakalım. Anadolu'nun irfanını, insanımızın ferasetini hafife almayın. Cumhurbaşkanımıza üç beş kendini bilmezin savurduğu tehditler ve çırpınışlar kendilerini bilmeyen, kendilerini bekleyen siyasi hezimetin farkında oldukları içindir. Milletin iradesiyle seçtiği, dünya mazlumlarının umudu olan Cumhurbaşkanımızı kimse hadsiz şekilde diline dolayamaz, adını ağzına alamaz. Bu hadsizliği de kesinlikle sineye çekmiyoruz.
Türkiye bir hukuk devletidir ve bağımsız yargının verdiği hükümlere içeriden, dışarıdan herkes ve her kurum saygı duymak zorundadır.
Olmayın adam ya da.
Biz milletimizin değerlerinin hiçe sayılmasına ve kandırılmasına asla müsamaha göstermedik, göstermeyiz. yirmi yıldır nasıl milletimizle gönül gönüle, yürek yüreğe yürüdüysek, geleceğe de yine bu şekilde sizlerle birlikte birlik, beraberlik içinde, dayanışma içinde yürüyeceğiz inşallah.
Ümit abi. Abi bizi engellemeyin ha. Abi biraz eğilmen lazım.
E- eğilir misiniz arkadaşlar?
Şu an sıkıntı yok abi. Beni engellemiyorsun ama Anadolu Ajansı'nı engelliyorsun. Sıkıntı yok.